Güneşsiz, kapalı bir Temmuz günüydü. Gül abla çok sıkılıyordu. Ne yapsa bilemiyordu. Önce biraz telefonuna baktı. Hmm, biraz piyano mu çalıştı acaba? Evet evet piyano çalışsın. Hmm, birkaç tane basayım ama of hiç de canım istemiyor. Ne yapsam ne yapsam bugün çok sıkıcı. Hmm, Poyraz bilgisayara ne yapıyorsun? Ver bakayım bana şu bilgisayarı. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Hemen dobişko oyuncak nokta com'a girip slime seti alacağım. dobişko oyuncak nokta com. Evet işte bu site. Slime setlerine tıklayayım. Bakayım bakayım. Hmm, Instagram slime seti. İşte bu. Gül abla slime seti. Bunu almalıyım. Hmm, şimdi bekleyelim gelmesini. <gasps> O da ne? Zil mi çaldı? Yok artık. Vay canına, slime setim gelmiş. Çok mutluyum. Yeah! Bir dakika, bir dakika. Hmm. <gasps> Popitler. <gasps> İşte buradasın. Alayım. Bunu da alayım. İşte bunu da alayım. Bunu da alayım. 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 Seni de alayım. Seni de. Sen de buraya gel. Bunu da alayım. İşte tamam. Şimdi ortamı kuralım. İşte bu.
Buse, Buse, benimle bir düelloya var mısın?
Buradayım anneciğim zaten. Karşındayım tam olarak. Bak şu kamerayı istiyorum yani.
Ben şu an karşımda canım arkadaşlarımı görüyorum. Herkese öncelikle merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Video başı kalbini gönderdim. Sizden de istediğiniz renkteki kalpleri bekliyor olacağım arkadaşlar. İsterseniz videonun ilerleyişine göre yapmış olduğumuz slime'ların renginde de kalp gönderebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz.
Tamam Gül abla, ne yapıyoruz? Şu an elinde ne var? Sen az önce ne aldın? Ne bitti? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Dobişko oyuncak nokta com'a girdim. Gül abla slime setinden aldım. Bakalım nasıl bir setmiş. Hep birlikte bakalım. Hemencik işte geldi arkadaşlar.
Peki neden aklına durup dururken popit geldi?
Buse, çünkü seninle bir düello yapacağız.
Aa, Gül abla slime setinin tarifi var içinde. Vay canına. Hem de bakın neon slime tarifi, pofuduk slime tarifi, galaxy slime tarifi, not. Güzelce Gül ablanın bir notu var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen bence videoya geçelim bir an önce. Slime malzemeleri versus Popit Slime Challenge yapacağız. En fazla kimde slime malzemesi olursa o videonun sonunda bir slime yapacak. Hadi başlıyoruz. Evet anneciğim. Gül abla slime setinin içinden tam ben, ben yapabilir miyim? Bir tane slime P V A. Sıvı yapıştırıcı slime.
Hiç dökülmüş mü Buse?
Hayır asla.
Hiç dökülmüş mü?
Al, sakinleş. bir, iki, üç, dört farklı renkte sim.
İlk defa siyah renkte bir sim görüyorum.
Bir boya. Köpük hamur.
Ondan Instagram slime yapacağım.
Tıraş köpüğü.
Slime'ın olmazsa olmazı.
Bubu tutkal.
Ve ve o benim olacak. Onun için bütün popitlerimi verebilirim Buse.
Ve bu slime setinden elliden fazla slime yapmanızı sağlayacak iki adet sıvı jel.
Dökülmüş mü Buse?
Asla, asla, asla.
İnşallah dökülmüş mü?
Bakın, bakın kupkuru.
Dökülmüş.
Kupkuru.
Evet, gördüğünüz gibi asla dökülmemiş arkadaşlar. Ve bunların hepsi dobişko oyuncak nokta com'da satışta.
Asla. O zaman şimdi önce kaç tane malzememiz var onu sayıyoruz.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane malzeme var ve bir sürü popit var. O zaman taş kağıt makas yaparak challenge başlasın.
Gel buraya popitçi.
Gel buraya slime'cı. Senin bütün slime malzemelerini en güzel popitlerle alacağım. Hadi başlayalım.
Senin, senin bütün popitlerini sadece bir tane boyaya vereceğim.
Hadi başlayalım. Bir boya mısın şu anda?
Evet, bir boyayım.
Sen o boyayı veriyorsan ben ona ancak ve ancak bunu veririm. Başka bir şey vermem. Arttır mı diyorsun? Vermem başka bir şey. Yani bana bir tek boy boyayla ne yapayım? Ah süper, teşekkür ederim. Harika, boyayı kaptım. Artık rengarenk bir slime yapamayacak. Yaşasın.
Boya ne işine yarayacaksa. Tek başına boya.
Çok işime yarayacak.
Evet.
Devam. Sıradaki. Hangi malzemeyi veriyorsun bana? Bir tanesini mi veriyorsun?
Evet.
Ee, ama bu çok haksızlık ya. Bunu veriyorum o zaman ben de. Daha da arttırmam. Daha da arttırmam. Arttırmam. Arttırma. Al. Arttırmam diyeceğim, ben nasıl tike basıyor arkadaşlar ya.
Uhu. Uhu.
Devam.
Aman vazgeçer falan, ben bu fırıldaklara bayılıyorum arkadaş.
Fırıldak. Fırıldak. Fırıldamamak. Bütün mesele bu.
Ben bu fırıldaklara bayılıyorum Buse.
Fırıldak. Fırıldak challenge. Devam ya. Bizim amacımız şu an fırıldak değil.
Hadi bakalım artık gönder.
Sıvı jel mi?
Unicorn gönder Buse.
Wow. Sıvı jel için ben telefon kılıfı veririm.
Bunsuz bir slime olmayacağını biliyorsun değil mi? Hı. Bir telefon kılıfına da bunu sana vermezler Buse.
Tamam o zaman, tamam dur. O zaman bir altıgen veriyorum.
Tamam al.
Gerçekten wow, teşekkür ederim. Dur bari bir oynayayım ya.
Ben ne oynayayım? Ya defolup istemiyorum. Dıt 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 dıt. Error error. İstemiyorum. Dıt dıt dıt.
Al bakalım.
Kazıklandım ama oynanmıyor.
Güle güle.
Oynanmıyor.
Sıradaki malzeme.
Çok bağırıp kulaklarımız acıdı demişler.
Ne? <laughs> Daha çok bağıracağım arkadaşlar.
Dünkü yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Buse abla sesin çok yüksek, kulaklarım acıdı demişsiniz.
Tamam arkadaşlar, bundan sonra sessiz sessiz konuşacağım.
Bunu görüp de bağırmamak da Buse'cim yani. Hadi bakalım artır. Artır artır gönder.
Artık bu kadar ses, artık böyle sessiz sessiz bağırıyorum arkadaşlar.
Gönder gönder gönder. Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Unicorn istiyoruz.
O zaman hayır, size unicorn yok.
Unicorn. No.
Tamam, teşekkür ederim.
Bunu bunu asla vermem. Hayır.
Hoşçakalın.
Ben de vazgeçtim bunu vermekten.
Tamam, zaten çarpıya basmıştın Gül abla, anlamıştık. Ee, dıt, istemiyorum senin simini. İstemiyorum. Dıt. Dıt. Yuhuu! İşte bu.
Şşt.
Tamam. Ben buna...
Hatta hadi bakalım.
Oh, oh. Kelebek diyorum.
Ama benim şeyim ne?
Benim oyuncağım.
Tamam o zaman ben de şimdi tıraş köpüğümden sıkayım da.
Hayır, sakın öyle bir şey, öyle bir şey olmasın. Hayır.
Abi ne yapıyorum görmüyorsun bak. Şu anda benim bu.
Sıkma, ne yapıyorsun?
Şu anda benim bu işte. Bunu da kaybettim.
Tamam.
O senin, tamam. O senin.
Aldım, teşekkür ederim.
Evet. Onun karşısına bunu aldım.
Hayır alamazsın, vermedin.
<laughs> Ama benim köpüğümü aldın şu anda.
Çarpıya bastın. Elimde kaldı arkadaşlar, bunu şöyle bir yere alıyorum, slime'ıma katacağım daha sonra. Vermeseydin, sıkmasaydın.
Tabii yaparsan yani.
Yapacağım.
Devam ediyoruz. Bununla devam ediyoruz.
Devam. Ya istemiyorum, istemiyorum.
Gül.
Kardeşim istemiyorum, köpüğünü istemiyorum.
Bunu. Bunu.
Sıvı jelim var.
Bir daha, bir tane daha.
Var sıvı jelim.
Bunun üçü bir yerde.
Vazgeç, istemiyorum.
Üçü bir yerde. Üçü bir yerde. Şeffaf tutkal.
Evet, istiyorum bunu. Al, al, al.
Bunu vermiyorum yalnız. Bu şeffaf tutkal.
Dur, bir bari sessiz ol da iki dakika oynayayım.
Hepsini mi verdin? Hepsini mi verdin?
Dur bir ama ama, ama bekle bir oynayacağım ya. Ya yapma ya, ben oynayacağım. Çek elini ya. Of ya. Of al tamam ya. Al al al. Arkadaşlar slime P V A'mı da aldığıma göre. O zaman benimle bir takas oldu mu? Slime P V A'm var. Sıvı jelim var. Boyam var. Simim var. E benim slime değil. Tıraş köpüğüm de var bir avuç. İstemiyorum kardeşim onu. Slime challenge başlasın.
Ama unicorn'u hala alamadım. Hadi al gülüm ver gülüm yapalım.
Slime challenge başlasın.
Al gülüm ver gülüm.
Ben unicorn'un içinde slime yapacağım. O yüzden sana unicorn vermiyorum.
Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm.
Hayır, ben burada slime yapmaya başlıyorum. Tamamen kapsız bir şekilde yapıyorum.
Ben de Instagram slime köpüğümle yaparım.
Yap Gül abla. Ben çünkü bunun içinde yapacağım için slime'ımı. Evet. Önce bir sessizce oynayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Bir daha oynayalım mı? O zaman slime challenge başlasın.
Arkadaşlar bana gönderecek olduğunuz kalbin rengini buldum. Pembe. Tost yapıyorum Buse. Acıktın mı?
Harikasın anneciğim. Hayır, hiç acıkmadım.
Hayır, aslında tost değil bu. Hani kağıt helva olur ya Buse'cim, biliyor musun?
Evet. Biliyorum.
Arasına dondurma koyarlar ya.
Evet Gül abla.
Kağıt helva arası dondurma.
Gül abla şimdi canımı çektirdin ama ne yapacağız? <gasps> Şaka.
Wow! Hadi patlatalım.
Hiç eğlenceli değil. Bakın ben slime'ımı popitimin içinde yaptım.
Pek demek istiyorum, pek demek istiyorum, pek.
De, de hadi.
Pek.
Gayet de güzel oldu. Deney yaptık arkadaşlarımla şurada ya.
Hiç olmadı Buse. Ziyan ettim bütün malzemeleri arkadaşlar. Tarif vardı bir yerde. Arkadaşlar sizler Buse gibi doğaçlama yapmayın. Tarife uyum sağlayın. İstersen şu tarifleri bir oku da Buse'cim.
Okuyorum e, ama ben şöyle kafama göre yapmak istiyorum şu anda. Nasıl olsa bu slime seriyle daha elli tane slime yapabilirim. E, elbet onları yaparım. Evet, benim slime challenge'ım bitti.
Challenge mı? Kimle challenge yapıyordun?
E, kendimle yaptığım challenge'ın sonuna geldim. Sen ne yaptın Gül abla?
Arkadaşlar ben bunu saymıyorum. Buse'nin yapmış olduğu slime'ı asla geçerli bulmuyorum. Bu takas challenge'ın devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazmış olun. Devamını çekelim ve ben size güzel dillere destan bir slime yapayım. Ama neden? Ama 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 ama.
<laughs> Sen fark edene kadar Gül abla ben tüm köpüğünü aldım. Vay canına, patlatın.
Woohoo! Bu kelebeği, bu kelebeği size gönderiyorum arkadaşlar.
Ya.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen videomu beğenin ve videolarımı sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hoşçakalın tekrar.